Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizinle kötü yorumları okuyacağız. Aslında bunun nedeni kötü yorumlara taktığım için değil, aksine birkaç tanesine cevap vermeyi çok istiyorum. E, biliyorsunuz ben YouTube'a girmek için de uzun süre bekledim. Aslında bu beklememin nedeni yorumlardan endişe etmemdense kendimden endişe etmemdi. Yani şu şekilde, ben böyle biraz agresif bir insanım ve neye takıp neye takmayacağım hiçbir zaman belli olmuyor. Bu yüzden acaba kötü yorumlara takılır mıyım, insanlarla kavga <laughs> eder miyim gibi düşüncelerden dolayı YouTube'a girmeye bayağı geç kalmıştım. Ve sonuç olarak da kendimi bir şekilde tutabileceğimi düşündüm ve bu yüzden de YouTube'a girdim. Ve aslında gayet de iyi tutuyorum. Fakat birkaç tane yorum var ki gerçekten bunlara cevap <laughs> vermek istiyorum. Yani gerçekten yorumları takmıyorum bu arada. Yani siz de tahmin ediyorsunuzdur ya da fark ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama birkaç tane yorum var ki böyle okudukça sinirim <laughs> bozuluyor. Silmiyorum da çünkü bu videoyu bir gün çekeceğimi çok iyi biliyordum. Kendimi tanıyorum yani. Ee, o yüzden hazırsanız gelin biz de bunlara artık bir cevap <laughs> verelim istiyorum. Şimdi ben S S'lerimi aldım. Çok yok bu arada. Zaten biliyorsunuz az videom var. Ama böyle birkaç tane yorum var ki, ay ne çok birkaç tane dedim. Bunları sürekli görüyorum ve sürekli görmek bir yerden sonra böyle sinirlerinizi <laughs> bozmaya başlıyor ve cevap vermek istiyorsunuz. Ee, öncelikle bu sinirlendiğim bir yorumdu. Neden sinirlendiğim bir yorumdu? Bu Berçem'le olan videomuzun altına geldi. Ee, sizden gelen ilişki anılarınızı yorumluyoruz videomuza. Hikayeleri kafanızdan atıp yazmışsınız. Sonra da kendi yazdığınız şeyi eleştirmişsiniz. Başka şeylerle uğraşın Allah aşkına ya. Aslında ben sizi izlemeyi severim ama saçmalamayın, kendinize gelin. Şimdi öncelikle şuna çok emin. Onları biz yazdık. Buna net bir şekilde emin ve bunu kafasında kuruyor. Buna sinirleniyor ve bunu yorum olarak yazıyor. Birincisi, onları kafamızdan attığımıza nasıl bu kadar emin olabiliriz? İkincisi, ben Instagram'da zaten e, size bunu paylaştım. Dedim ki hikayelerinizi bana yazın. Ve zaten bunu paylaştıktan ertesi günü çektim. Şimdi arkadaşlar benim bolca zamanım olsa bununla uğraşacağıma, yani hikaye yazacağıma ve bunlara böyle aa aa diye şaşırıp videoyu çekeceğime size günde iki üç video atarım. Benim zamanım yok, zaten haftada bir video atıyorum. Bir de zamanım olmayan kısmında bununla mı uğraşacağım gerçekten? Ya bir de buna inanmış. Ya buna o kadar emin ki o hikayeleri kafamızdan attığımıza. Bunu, <laughs> bunu nasıl düşünebilir ya? Çok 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 sinir bozucu. Çok sinir bozucu. İnanmış karı ya. Demiş ki evet ya siz bunu kafanızdan uydurdunuz demiş yani. Hepsi de sizden gelen mesajlardı arkadaşlar. Hepsi sizden geldi. Hatta bir sürü mesaj geldi yani. Ve ben aralarından en eğlencelileri seçtim. İnsanların başına böyle şeyler gelebiliyor. Ve hikayelerde de ahım şahım bir şey yok. Bana eleştiriden çok Fitne fesat bir yorum gibi geldi bu. Hı, Ece çok iticisin. Burada bu adam e, benim birkaç videoma aynı bu, bu yorum yapıyor. Sadece bu yorum yapıyor. Ece çok iticisin. Ece iticisin. Burada da çoku belirtmiş. Kime göre neye <laughs> göre anladın mı yani? Hani izleme. Bak çok kolay bir şey var. İzleme yani. Bu yorum atmayı ben sadece gerçekten benim motivasyonumu düşürmek olarak görüyorum. Bunun başka bir amacı olamaz bence yani. Hı. Bu e, benim şey videoma geldi. Ergenlik fotoğraflarıma bakıyorum videoma geldi. Biliyorsunuz orada kahpe ile olan bir fotoğrafım vardı. Yüzünü kapamıştım. İsteyen gidip Facebook'tan bakabilir diyerek makara yaptım. Bence ne olursa olsun birine kahpe demen ve ifşa etmek için yönlendirmen iğrenç. Anlıyorum yaşın küçük ama biraz anlayışlı ol. Şimdi kahpe dedim. Evet. Ama bunu böyle şey olarak da söylemedim aslında. Hani iğrenç bir insan şöyle böyle. Bu arada videomda da zaten kıza aslında kötü hiçbir şey demiyorum. Sadece bir yerde kahpe diyorum. <laughs> Ya benim yaşadığım bir olay, benim başımdan geçen bir olay. Bunu nasıl bir şekilde anlatmak istersem öyle anlatabilirim bence. Orada bana yapılan bir kötülük var. Ki ben video boyunca da aslında e, kıza başka hiç kötü bir şey söylemiyorum. Hatta bir yerde şey diyorum, neden benden nefret etti acaba? Ben ona kötü hiçbir şey yapmadım diyorum. Ve burada yönlendirmen demiş. Ben sanki kızın WhatsApp numarasını koydum alta. İşte gidin onu linçleyin falan dedim. Hayır, çok merak ediyorsunuz. Yüzüne bakabilirsiniz dedim. Yani hani bu yönlendirmek değil. Ya bu yönlendirmek kasıt ne? Ben ne yapıyorum? Ben sizi kontrol mü ediyorum yani? Hayır, hepinizin özgür hür iradeleri var. Gidip bakmak isteyen baktı. Bakmak istemeyen bakmadı. Yani bunu bu şekilde düşmek, bir de yaşın küçük ama biraz anlayışlı ol. Ya ne alaka ya? Ya ne alaka? Sanki ben kıza ana bacı sövdüm burada, size WhatsApp numarasını verdim. Gidin küfredin, bilmem ne yapın. Sakin olacağım. Ha, e, bu yorumu neden aldım? E, aslında buradaki kişiye söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani dur açıklayacağım. <laughs> Ece su, Ece su, aa, su yazmış ya, o yüzden <laughs> sürekli su diyorum. Ece şu saçlarını değiştir ya, hiç yakışmadı. Bu yorumu neden S S aldım? Aslında bunun gibi gelen bir sürü yorum olduğu için ve ilk bunu gördüğüm için S S aldım. Saçlarıma çok takanlar var. Arkadaşlar benim saçlarım kısa ve saçlarıma hadi uza deyince uzamıyorlar. Hadi uza. Uza. Uzamıyor. Yani beklemek durumundayım. Ve bu boydaki bir saça da çıt çıttır bilmem nedir yapamam. Ki şu anki halinden de memnunum ama zaten uzatmaya çalışıyorum. Ama enselerim kısa olduğu için ara ara gidip de kestirmem gerekiyor. Yoksa enseler yukarıdakinden daha uzun olacak. Ve hani renkli saç seviyorum. Kahverengiye asla dönmeyi de düşünmüyorum. Belki daha ileride renkli saçtan sıkıldığımda. Ama şu an saçlarımın renginden memnunum. Ve bu saçlar hadi uza deyince uzamıyor arkadaşlar. Burada lütfen bir anlaşalım. Saçlarını değiştir, uzat artık şu saçlarını dediğinizde benim de elim kolum bağlı. <laughs> Hani uza.
Hadi uza. Bekleyeceğim. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. Lütfen artık saçlarını uzat ya da şu rengini değiştir, işte bir şey yap, bilmem ne yap demeyin. Ben de bekliyorum. Uzamasını bekliyorum. Ufak ufak da uçlarından aldırıyorum. Uzasınlar, gerçekten kestirmeyeceğim. Gerçekten bakın. <laughs> Lütfen. Bu yorumu da kişiye has almadım. Küfür etme lütfen. Benim bir tane videom vardı. Hangisindeydi o ya? Bilmiyorum. Bir tane videoma e, küfürle alakalı yorumlar geldi. İşte küfür etme, küfür etme, çok itici bilmem ne falan. Bu arada video yirmi dakika üç kere küfür falan ediyorum. Bunu da neden S S aldım? Bunu şundan S S aldım. Açıklık getirmek istedim. Yani o yirmi dakikalık boyu, video boyunca üç kere küfür ediyorum sadece. Ve bunu gerçekten çok fazla sanki dakika başı küfür ediyormuşum gibi lanse edenler oldu. Bu beni rahatsız etti açıkçası. Ha, daha sonra da evet dikkat ettim. Olabildiğince küfür etmemeye çalıştım. Ama açık konuşmak gerekirse benim ağzım bozuktur arkadaşlar. Hani gene siz rahatsız olmayın diye olabildiğince kendimi tutmaya çalışıyorum. Ee, ama bu küfür etme lütfen bilmem ne falan bu, bu yorum yazan çok oldu bu arada yani hani. Ya sadece üç kere etmişim be. Hani o kadar da abartmaya gerek var mı acaba diye düşündürdü beni. O yüzden S S aldım. Kendimi açıklamak istedim. Cevap vermek istedim. Dayanamadım. Ha bak geldik benim favori yorumuma. <laughs> Tamam mı? Bak şimdi. Şiir yazmış. Kendi söyler, milleti güldürür. O insanın hasıdır. Kendi söyler, kendi güler. O insanın pisidir. Ne anladıysan artık Ececiğim. Şairimiz burada diyor ki <laughs> beni güldürmedin, kendi kendine gülüyorsun, geri zekalı diyor bana, tamam mı? <laughs> Benim bu şiirden anladığım bu çünkü. Şimdi şöyle söyleyeyim. Videodayım. Tek başımayım. Bu bir canlı yayın değil. Ee, tabii ki de esprilerime gülebilirim. Ya da o an bana komik gelen bir şeye gülebilirim. Bu kendi kendime güldüğüm anlamına gelmiyor. Ki pek çoğunuz yorumlarda da işte ay çok eğlendim izlerken bilmem ne falan yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Sen gülmediysen evet sana komik gelmemiş olabilir. Ama bu kimsenin gülmediği anlamına gelmiyor. Yani milletin gülmediği anlamına gelmiyor. Bana böyle burada şiirler böyle alemli gulemli Facebook'ta atarlı gider sözler araştırır gibi böyle bir şey yazmana gerek yok. Komik değilsin deyip de geçebilirdin. Ama e, o böyle şairane takılmak istemiş. Bence <laughs> yani bunu kendi söyler kendi güler, o insanın pisidir. Vay bana. Heh. Geldik bir sonraki en çok aldığım yorumlardan biri. Bunun, buna benzer bir yorum ileride daha göreceksiniz. Üniversite anısı neden hiç yok? Hep ortaokulu, lise, bebeklik dönemi anıları. Çok ergence geliyor bunlar. Çünkü ergenlik dönemi anılarım. Ergenlik dönemi dönemindeki anılarımı anlatıyorum size. Yani ergenkenki dönemlerim. Bu yüzden anılar da size ergence geliyor olabilir. Çünkü ben de o dönem ergendim.
Ama açık konuşmak gerekirse en çok eğlendiğim, en çok bir şeyler yaptığım dönemde ergenlik dönemlerimde. Şimdi bu dönemde yaptığım şeyleri anlatmam o kadar da komik anı çıkmayacak biliyorum. En komik anılar bence ergenlikte olan anılardı. Ve ben böyle makyaj yapabilen bir insan da değilim ki size oturayım ciddi bir şekilde makyaj yapayım. İlk başta işte vlog denedim. Sohbetli farklı türde de denedim. Kokteyl yaptığım var mesela. Ama sonra bir tanecik sohbetli makyaj, lise kavga anılarımı anlattığım bir video çektim. Ve bu çok beğenildi sizler tarafından. Ve devamı gelsin de istendi. Ben dedim ki madem bu sevildi demek ki o tarz anılar seviliyor ve bunları anlattım. Ve gerçekten sohbetli makyaj serim en çok izlenen serim. Yani en çok onu seviyorsunuz, onu görmek istiyorsunuz. Bazen siz fikir veriyorsunuz. Sohbetli makyajda bunu çek, şunu çek, bunu çek diye. Ya çok ergence geliyor bunlar demiş ya. Çünkü ergenlik anım ya. Hani ergenlik anım. Biri de şey yazmıştı, bulamadım onun S S'ini. Of çok ergen muhabbeti. Abi ergenlik anımı anlatıyorum. Tabii ki ergen muhabbeti olacak orada. Ben mi yanlış düşünüyorum? Ağzını kurban olan şapırdatma. <laughs> Senin bak bu bak bu yoruma taktım. Videoyu açıp açıp izledim. Nerede ağzımı şapırdatıyorum? Bu arada yemek falan da yemiyorum. Hikaye anlatıyorum böyle. Hani böyle baktım Berçem'e falan izletiyorum. Berçem ben ağzımı mı şapırdatıyorum falan. Yo şapırdatmıyorsun. O an başka bir arkadaşım da vardı. Ona gösteriyorum. Ağzımı mı şapırdatıyorum? Yo şapırdatmıyorsun. Ya bu yorumu o kadar taktım. Ve şapırdatmadığımı düşünüyorum açıkçası. Bu yorum benim kalbimi kırdı. <laughs> Ağzımı şapırdatmıyorum. Allah aşkına sohbetli bir şey çekme. Daha kötü sohbeti olan birini izledim mi sanmam. Bu arada bu yüz altmış bir bin izlendi. Lise kavga anı video. dört yüz küsürde yorum var. Sohbetimi beğenmeyen tek arkadaş bu arkadaş. Gerçekten bakın o videoda pek çok farklı eleştiri aldım. Ama gerçekten sohbetim hakkında tek bir kötü yorum gelmemişti. Bu arkadaşa kadar. E şimdi bunu yazmada hmm, art niyet ararım ben. Neden ararım? Abi biriniz sohbetinizi beğenmediğiniz zaman videoyu kapatır çıkarsınız. Ve ben bunu yapıyorum çünkü. Anladınız mı? Yoruma girip de hani çünkü sinirlenmiş ki benim sohbet edemememe bunu yoruma dökmüş. Çünkü benim bir şeye, birine yorum yapmam için gerçekten çok sinirlenmem lazım yani. Hani. Ya da gerçekten inanılmaz gıcık olmam lazım. Ve inanılmaz gıcık olunacak bir durum olsaydı bence o dört yüz yorumun dört yüzü de benim sohbetimin kötü olmasıyla alakalı olurdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? <laughs> Hala ergenlikten çıkamamış gibi geldim bana. Ya ben vallahi bir de ergenlik mevzusu anlatmayacağım o zaman ya. Ya gerçekten ergenlik ne yapayım? Üniversite anımı mı anlatayım? Üniversitede bir bok yapmıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Gidiyorsunuz, derse giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu. Ne anlatayım yani? Hiçbir şey yapmıyoruz ki. Hala ergenlikten çıkamamış gibi geldim bana. Ergenlik, ergenlik anımı anlattığım videonun altına bunu yazmış bana.
Gerçekten sevdiğim bir kanal. Bazılarının yaptığı hatayı bu kanalda yaptı. Kavgaları anlatıp bir de bunu eğlenceli, eğlenceli ve çılgın gibi lanse etmen birçok küçük yaşı, yaştaki izleyicilerini kötü etkiliyor. Kavga etmek, sataşmak ve laf atmak zorbalıktır. Lütfen genç yaştaki kardeşlerimizi en azından bu yönde etkilemeyelim. Bakın kavga videomda, bak, bakalım kavga etmek. Kavga videomda hiç kavga etmedim. Biliyorsunuz, izlediğiniz, hatta hep ne kadar şanslı olduğumdan, hep kavganın ucundan döndüğümü anlattım. Sataşmak. O videoda ben kimseye sataşmıyorum, millet bana sataşıyor. Laf atmak. Ben kimseye laf atmıyorum, millet bana laf atıyor. Yani aslında videoda ben kendi yaşadığım zorbalığı anlatıyorum. Millet tarafından yaşadığım zorbalığı anlatıyorum. O videoda da ben şey anlatmıyorum. Gittim de kızı şöyle dövdüm de böyle ayağımın altına aldım da. Hayır. O videoda ben zorbalık yaşadım. Yani milletin yaptığı şeyleri bana anlattım. Ve yani şu küçük yaştaki izleyiciler, tamam bak bakın bu beni deli ediyor. Benim ben izleyici kitlemi görebiliyorum. on sekiz yirmi dört yaş arası benim yüzde yetmiş daha çok izleyicim var o yaş aralığında. Ondan küçüğü de on beş yaşında bu arada. Yani hani on beş yaşındaki bir insan o videoyu izleyip de bu çıkarımı yapamaz. Yapamaz. Ve videonuzu yüklemeden önce çok güzel bir seçenek var. Hayır, bu video çocuklara özel değildir. Ben zaten bunu seçiyorum. Ya bunun vebali niye benim boynuma oluyor? Ben bunu anlamıyorum. Ki o videoda da gerçekten kimseyi kötü etkileyecek ya da kavgayı övdüğüm tek bir an yok. Hatta her mevzunun sonunda böyle şey yapıyorum. Çok saçma ya, çok saçma ya, çok saçma ya diyorum. Gereksiz duyar gibi geliyor bana. Şimdi çok sinirlendiğim bir yorum. Burnun eğri duruyor, farkında mısın? Bundan başka da şey yorum var. Burnun yamuk, farkında mısın? Şimdi bunu, bu yoruma neden sinirlendim? Şu yüzden sinirlendim. Şimdi bakın şey diye deseydi hiç sinirlenmezdim. İşte burnunu yaptırmışsın ama hala çirkinsin. Ya da işte o burun sana hiç gitmemiş dese anlayışla karşılarım. Ama sırf benim moralimi bozmak için burada bir doktorun yaptığı iş var. Ya o adamın emeğine niye laf atıyorsun? Adam güzel bir burun yapmış. Beni mi sinir etmek istiyorsun? Burnun sana yakışmamış de. Ya burun yamuk değil çünkü, <laughs> anladınız mı? Neden adamın işine laf atıyorsunuz? Milletin işine bari şey yapmayın, laf atmayın. Sanki içmek çok güzel gibi anlatıyorsunuz. Sağlık için aşırı tehlikeli. Bu benim ilk videoma gelen yorum. Çünkü biz orada şey anlatıyoruz değil mi? Viski için. Viski çok güzeldir. Bira için. Bira abi mükemmel. Hayır. Sadece sarhoşken yaşadığımız abuk subuk anılar. O anılar eğlenceli. Biz o anılara gülüyoruz. Anılar güzel. İçmek güzel gibi bir kelime kullanmıyoruz orada. Biz orada anı anlatıyoruz. Videoyu kapatma sebebim eyeliner'ı düzgün çekememen, çok stres altındaydım. Burada videoda kendim diyorum ha. Kendim diyorum eyeliner eşit olmadı ama benim için mühim değil diyorum. <laughs> Ve çoğu sohbetli makyaj videomda size diyorum ki ben makyaj yapmayı zaten çok bilmiyorum. Siz de zaten bu sohbetli makyajları makyaj için izlemiyorsunuz, sohbet için izliyorsunuz. Bu arkadaş en baştan olayı anlamamış zaten. Sen kapat zaten videoyu yani. Sen kapat. Lütfen kapat. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Sözde ben bunu sakin sakin yorumlayacaktım. Yok arkadaşlar, gerçekten sinirleniyorsunuz yani.
Gene sinirlendim. Süngerle kapatıcı çok dağılıyor. İnce bir kapatıcı çünkü. Yine kapanmadı. Bence sohbeti dinler... Yine kapanmadı bence. Sohbeti dinlerken gözüm hep göz altında kaldı. Ben bir daha kapatıcı sürmeyeceğim. Mor mor çıkacağım arkadaşlar. Gerçekten ya. Bir daha kapatıcı falan sürmeyeceğim. Başlarım böyle işe. Ben göz altıma takmıyorum. Anladınız mı? Makyaj malzemelerinde var diye sürüyorum. Gerçekten bundan sonra kapatıcı uygulamayacağım. Hiçbir sohbetli makyaj videomda. Gıcık olan da, rahatsız olan da o göz altlarımı göre göre izlesin ya da izlemesin. Çıksın gitsin videodan. Gerçekten. Ne gözaltıymış arkadaş ya. Ne gözaltıymış be. Bu kadar takılmaz ki ya. Burada bakın hani bunlar birer birer yorumlar değil. Gerçekten en çok e, mesela bunlar bir tanesini S S aldım ama mesela gözaltımla alakalı on beş, yirmi, otuz tane yorum var. Hani anladınız mı? Bu yüzden de aslında biraz sinirliyim. Tek bir yoruma sinirli değilim. Tek bir kişiye sinirli değilim. Dediğim gibi bunlar benim günlük hayatıma tabii ki yansımıyor. Ama sadece cevap vermek istiyorum. Kuduruyorum. <laughs> Cevap vermedikçe kafayı yiyorum. Bakalım e, editleyince göreceğim. E, eğer sevmezsem yüklemeyeceğim. <laughs> Seversem yükleyeceğim. Bu da böyle bir video oldu. Ee, umarım kendimi düzgün lanse edebilmişimdir. Umarım gereken cevabı gereken yerlere <laughs> ulaştırabilmişimdir. Daha çok kötü yorum yaparsanız daha çok kötü yorum videosu çekerim. Hiç problem değil. <laughs> Kötü yorum yazmanız benim için sorun değil. Ben cevap verebildiğim sürece rahatlarım ve şu an inanılmaz rahatlamış hissediyorum. Çünkü artık bunlara bir cevap verdim. Huzur içinde yaşamama <laughs> devam edebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.